Acun Ilıcalı ve Çağla Altınkaya boşanıyor. Uzun süre sonrasında sıra Acun Ilıcalı'ya geldi. Maalesef yasa dışı bahis ve kara para suçlamasıyla iddianame hazırlanan Acun Ilıcalı için alınan karar duyanları hayrete düşürdü. Bu kadar kısa sürede öyle bir zenginlik anormal görünüyordu ve öyle de oldu. Ilıcalı'nın büyük mal varlığının sebebi duyanları şok etti ve çıkan karar sonrası ünlü programcının açıklamaları gündeme düştü. Bu haber sonrası Çağla Altınkaya ile yollarını ayırmak zorunda kalan ünlü sunucu yaptıklarını inkar etmedi. Peki yıllar sonra bu tür mevzuları masaya yatıran konu neydi? Uzun sürede birçok sanatçı ve fenomenler hakkında yasa dışı bahis, kara para aklama ve yüksek miktarda kumar işletme suçları ile birçok tanınan yüzler soruşturma altına alınmıştı. İlk başlarda bildiğiniz üzere Dilan Polat ve Engin Polat ailesi bu suçtan yargılanırken uzun süre hapis yatmış ve henüz bu konuda isimleri atanmamıştı. Sonrasında birçok fenomen aynı suçlardan yargılanırken ve son olarak Mehmet Eralbir ve Serdar Ortaç da bu tür suçlamalar arasında yer alıyordu ki sanatçı için ise 10'ar ay hapis cezası isteniyordu. Ve sonunda Acun Ilıcalı'nın yüksek miktarda mal varlığı ve hızlı para kazanmasının sebebi araştırıldığı çoğu kişide sonra sıra usta sunucu Acun Ilıcalı'ya gelmişti. Birçok yapımını üstlendiği programları ve kanalı olan Acun Ilıcalı'ya maalesef yasa dışı bahis, kara para aklama suçlarıyla soruşturma başlatıldı ve hakkında hapis cezası çıktığı iddia edildi. Bu ceza sonrası Ilıcalı'nın boşanma davası açtığı duyuldu. Daha evleneli birkaç ay olan ünlü sunucu karısının da bu tür suçlamalarda adının geçmemesi için ve onu çok sevdiğinden boşanma kararı aldığı iddia edildi. Bu da sevenlerin aklına şunu getirdi. Gerçekten Acun Ilıcalı karar atlayıp bahis reklamlarını yayınlıyor muydu? Bu yüzden mi Ayşe Hanım ile boşanma kararı aldı diye düşünüldü. Ayça Çağla Altınkaya ise her türlü kocasının yanında olacağını söylerken Acun Ilıcalı ise bu karmaşada sana kıyamam dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.